Mourinho'nun geldiğinden beri hakkında en çok e, açıklama yaptığı teknik direktör sizdiniz. Takım da Galatasaray'dı. Bu açıklamalar e, sizin için ayrı bir motivasyon unsuru oldu mu? Teşekkür ederim.
Evet, e, şöyle tabii ki yani objektif olarak baktığınızda son iki senenin şampiyonu ve kadro olarak da e, ligin en iyi kadrolarından sahip bir takıma karşı e, bu açıklamaları yapmanız normal. Yani hedef olarak bizim seçilmemiz gayet normal. Türkiye yeni geldi, e, Türk futbolunu tanımaya çalışıyor, takımları tanımaya çalışıyor ve kendisine e, Türkiye, Türk futbolu, takımlar, olaylar nasıl anlatılıyor onu da bilemeyiz. Yani burada bence Mourinho'yu da bazı konuşmalarında, demeçlerinde suçlamamak lazım. Çünkü onu öyle anlatıldığında e, çok daha farklı bir şekilde değerlendirebilir, konuşabilir. Yani burada objektif olarak iki tarafında yaklaşması bence çok önemli. Yani ona verilen doneler, e, burada ona konuşması için söylenen şeyler bazen e, teknik adamların da hata yapmasını sağlayabiliyor. Hata anlamında söylemiyorum, yani konuşmalarından dolayı diyorum. E, bu da bir strateji aslında. Yani futbolda da strateji var, saha içinde de strateji var, dışarıda da bu stratejiyi yapıyorsunuz. Bazı teknik adamlar daha çok yapıyor, bazısı daha az yapıyor. Ama ben e, demin de söyledim, yani Fenerbahçe'yi yenmek bizim için önemli motivasyondu. Yani maç öncesi de şunu söyledim, rakibin teknik adamının kim olması hiç önemli değil benim için. Sadece yani burada derbi oynuyoruz. Fenerbahçe'ye karşı kazanmak çok önemliydi. E, bu da bizi e, tabii ki bugün çok mutlu ediyor. Maç bittiğinde bu mutluluğu yaşıyoruz. Tekrar oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Yani başkanımızı, yönetim kurulumuzu hepsine e, buradan tebrikler. Yani taraftarlarımız burada statta hala bekliyorlar orada ve e, bu zorluğu çekip bizi desteklemeye geldiler. Onlara bu galibiyeti yaşatmak da ayrı bir mutluluk bizim için.